Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Öncesinde şey söyleyeyim, yani biz Bakara suresini okuyorduk biliyorsunuz. Onu tamamlayayım istedim. Bir de çok yakından, çok biraz daha kısık bir sesle yaptığımızda bu A S M R'ı çok keyifli bir ses çıkıyor. Beraberinde bunu da okuyayım dedim. yüz sekseninci ayetten devam ediyorum kanka. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Birinize ölüm geldiği vakit bir hayır bir mal bırakacaksa, babası, anası ve en yakın akrabası için meşru bir surette vasiyet etmek, Allah'tan korkan kimseler üzerine yerine getirilmesi vacip bir hak olarak size farz kılındı. Şimdi her kim bunu duyduktan sonra onu değiştirirse herhalde vebali sırf o değiştirenlerin boynunadır. Şüphe yok ki Allah her şeyi işitir ve bilir. Her kim de vasiyet edenin bir hata işlemesinden veya bir günaha girmesinden endişe eder de tarafların arasını düzeltirse ona bir vebal yoktur. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edicidir. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki korunursunuz. Size farz kılınan oruç sayılı günlerdedir. İçinizden hasta olan veya yolculukta bulunan ise diğer günlerde tutamadığı günler sayısınca tutar. Ona dayanıp kalacaklar üzerine de bir yoksulu doyuracak kadar fidye gerekir. Her kim de hayrına fidyeyi artırırsa hakkında daha hayırlıdır. Bununla beraber eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. O Ramazan ayı ki insanları irşad için hak ile batılı ayıracak olan hidayet rehberi ve deliller halinde bulunan Kur'an onda indirildi. Onun için sizden her kim bu aya şahit olursa onda oruç tutsun. Kim de hasta yahut yolculukta ise tutamadığı günler sayısınca diğer günlerde kaza etsin. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Sayıyı tamamlamanızı size doğru yolu gösterdiğinden dolayı Allah'ı tekbir etmenizi ister. Umulur ki şükredersiniz. Şayet kullarım sana benden sordularsa gerçekten ben çok yakınımdır. Bana dua edince duacının duasını kabul ederim. O halde onlar da benim davetime koşsunlar ve bana hakkıyla iman etsinler ki doğru yola girebilsinler.
Oruç gecesi. Özür dilerim. Oruç gecesi. Kadınlarınıza yaklaşmanız size helal kılındı. Onlar sizin için bir örtü, siz de onlar için bir örtü durumundasınız. Allah nefsinize güvenmeyeceğinizi bildiği için müracaatınızı kabul buyurdu ve sizi bağışladı. Şimdi onlara yaklaşın ve Allah'ın sizler için yazdığını isteyin. Ta fecrin beyaz ipliği siyah iplikten size seçilinceye kadar yiyin için. Sonra da ertesi geceye kadar orucu tam tutun. Bununla beraber siz mescitlerde itikaf halindeyken onlara yaklaşmayın. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Sakın onlara yaklaşmayın. Allah ayetlerini insanlara böyle açıklıyor ki sakınıp korusun, korunsunlar. Bir de aranızda mallarınızı batıl sebeplerle yemeyin. İnsanların mallarından bir kısmını bile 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 günah ile yemek için o malları hakimlere rüşvet olarak vermeyin. Sana hilallerden soruyorlar. De ki onlar insanlar içinde hac içinde vakit ölçüleridir. Bununla beraber iyilik evlere arkalarınızdan gelmeniz değildir. Fakat iyiliğe eren, kötülükten korunan kimsedir. Evlere kapılarından gelin. Allah'tan korkun ki kurtuluşa eresiniz. Size savaş açanlarla Allah yolunda çarpışın. Fakat haksız saldırıda bulunmayın. Çünkü Allah haksız saldırıda bulunanları sevmez. Onları nerede yakalarsanız öldürün ve sizi çıkardıkları yerden onları çıkarın. O fitne öldürmeden daha şiddetlidir. Yalnız Mescid-i Haram yanında. Onlar sizinle savaşmadıkça siz de onlarla savaşmayın. Fakat sizi öldürmeye kalkışırlarsa hemen onları öldürün. Kafirlerin cezası böyledir. Bu son bir iki tane üstteki ayet de öyleydi değil mi? Şey konusu. Esne esne Allah'ım esne. Şey kısmı yani sana hilallerden soruyorlar yüz seksen dokuzuncu ayet. De ki onlar insanlar içinde hac içinde vakit ölçüleridir. Yani ayla ilgili konuşuyor. E, bununla beraber iyilik evlere arkalarınızdan gelme, arkalarından gelmeniz değildir. Bu kısmı anlamadım. Fakat iyiliğe eren kötülüklerden korunan kimsedir diyor. Sonra da diyor ki evlere kapılarından gelin. Allah'tan korkun ki kurtuluşa eresiniz. Burayı anlamadım. Bunu bir araştıralım. Diğeri de onları nerede yakalarsanız öldürün ve sizi çıkardıkları yerden onları çıkarın. O fitne öldürmeden daha şiddetlidir. Yalnız Mescid-i Haram'ı yanında onlar sizinle savaşmadıkça siz de onlara savaşmayın.
Fakat sizi öldürmeye kalkışırlarsa hemen onları öldürün, kafirlerin cezası böyledir diyor. Artık şirke, şirkten vazgeçerlerse şüphesiz ki Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edicidir. Hem bir fitne kalmayıp din yalnız Allah'ın oluncaya kadar onlarla çarpışın. Vazgeçerlerse düşmanlık ancak zalimlere karşıdır. Yani savaş var ama eğer tövbe ederlerse bitiyor diyor. Hürmetli ay, hürmetli aya ve bütün hürmetler birbirine karşılıktır. O halde kim size saldırdıysa siz de ona yaptığı saldırının aynı ile saldırında ileri gitmeye Allah'tan korkun ve bilin ki Allah takva sahipleriyle beraberdir. Allah yolunda mal harcayın da kendinizi ellerinizle tehlikeye bırakmayın ve güzel hareket edin. Çünkü Allah güzellik ve iyilik edenleri sever. Hac ve umreyi de Allah için tamam yapın. Eğer bunlardan alıkonursanız o zaman kolayınıza gelen bir kurban gönderin. Bununla beraber bu kurban kesileceği yere varıncaya kadar başlarınızı tıraş etmeyin. İçinizden hasta olana veya başından bir rahatsızlık bulunanlara tıraş için oruç veya sadaka yahut kurbandan ibaret bir fidye gerekir. Engellemeden kurtulduğunuz zaman da her kim hacca kadar umre ile sevap kazanmak isterse ona da kolayına gelen bir kurban gerekir. Bunu bulamayana ise üç gün hacda, yedi günde, yedide döndüğünde ki tam on gün oruç tutması lazım gelir. Bu hüküm ailesi Mescid-i Haram civarında oturmayanlar içindir. Allah'tan korkun ve bilin ki Allah'ın azabı gerçekten çok şiddetlidir. Hac bilinen aylardadır. Her kim o aylarda hacca başlayıp kendisine farz ederse artık hac kadına yaklaşmak, hacda kadına yaklaşmak, günah işlemek ve kavga etmek yoktur. Siz hayırdan ne işlerseniz Allah onu bilir. Kendinize azık edinin. Şüphesiz ki azıkların en hayırlısı Allah korkusudur. Ey akıl sahipleri, benden korkun. Rabbinizin lütfunu istemenizde size bir günah yoktur. Arafat'tan indiğiniz zaman Meş'ar-ı Haram yanında Allah'ı zikredin, onu size gösterdiği şekilde zikredin. Doğrusu siz bundan önce gerçekten sapmışlardandınız. Sonra insanların akıp geldiği yerden siz de akıp gelin. Allah'tan bağışlanmanızı isteyin. Çünkü Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edicidir. Nihayet hac ibadetlerinizi bitirdiğiniz zaman önceleri babalarınızı andığınız gibi hatta daha kuvvetli bir anışla Allah'ı anın. İnsanlardan kimisi ey Rabbimiz bize dünyada ver der. Onun için ahirette hiçbir kısmet yoktur. Yine onlardan ey Rabbimiz bize dünyada bir güzellik ve ahirette bir güzellik ver ve bizi ateş azabından koru diyenler vardır. İşte onlar için kazandıklarından bir nasip vardır. Allah hesabı çok çabuk görür.
Bir de sayılı günlerde Allah'ı zikredin, tekbir alın. Bunlardan kim iki gün içinde Mina'dan dönmek için acele ederse ona günah yoktur. Kim geri kalırsa ona da günah yoktur. Ama bu takva sahipleri içindir. Allah'tan korkun ve bilin ki siz ancak onun huzuruna varıp toplanacaksınız. İnsanlardan kimi de vardır ki dünya hayatı hakkındaki sözleri senin hoşuna gider ve o kalbindeki Allah'ı şahit tutar. Halbuki o İslam düşmanlarının en yamanıdır. İş başına geçti mi yeryüzünde bozgunculuk çıkarmak, ekini ve nesli helak, helak etmek için koşar. Allah ise bozgunculuğu sevmez. Ona Allah'tan kork denildiği zaman da kendisini onuru, gururu günah işlemeye sevk eder. Cehennemde onun hakkından gelir. O ne kötü bir yakıt, yataktır. Yine insanlardan kimi de vardır ki Allah'ın rızasına ermek için kendini feda eder. Allah ise kullarına çok merhametlidir. Ey iman edenler, hepiniz barış ve selamete girin de şeytanın adımlarına uymayın, çünkü o sizin aranızı açan belli bir düşmandır. Size bunca deliller geldikten sonra yine kayarsanız iyi bilin ki Allah çok güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Onlar sadece gözetiyorlar ki Allah buluttan gölgelikler içinde meleklerle birlikte gidiversin de iş bitiversin. Halbuki bütün işler Allah'a döndürülüp götürülür. iki yüz onuncu ayette kaldık sevgili dostlar. Elbette bu okumuş olduğum ayetlerde anlamamış olduğunuz yerler olabilir. Bununla alakalı aklınıza takılan şeyler olabilir. Fikirlerinizi, sorularınızı bu videonun altında yorum olarak görmek isterim. E, ben de e, anlamaya, anlamadığım yerleri e, tefsiren bir bakacağım ve e, yorumlarda sormuş olduğunuz sorulara cevap vermeye çalışacağım. Kısa bir video oldu ama e, tatlı oldu diye düşünüyorum. Geceniz güzel, uykunuz derin ve anlamlı olsun. Eyvallah.